Merhaba sevgili dostlar. Dünkü yayınımızda HDP'nin kapanma ihtimalini konuşmuştuk. HDP'nin kapanma ihtimalini konuştuğumuz yayın tam da beklediğimiz gibi birçok haber sitesinde haber oldu ve birinci haber oldu. Bununla ilgili çok da fazla insan beni aradı açıkçası. Bunun duyum mu, kulis mi vesaire mi olduğunu sordu. Açıkladım. Ama bir şeyin eksik kaldığını fark ettim. Burada HDP'nin kesin olarak kapatılması ihtimali elbette büyük. Ama hükümetin önceliğinin kapatma davası olduğunu zannediyorum söylememişim. Durum şöyle, HDP'nin kapatılması için bir kere mecliste komisyon kurulması gerekiyor. Bu komisyon nasıl oluyor? Mecliste grubu bulunan tüm partilerden beşer tane üye alınıyor. Buna HDP, İYİ Parti, MHP, AKP ve CHP o komisyona üye verebiliyor. Bir partiye kapatılma davası açıldığı zaman ya da açılması için diyelim. Bu durumda İYİ Parti'nin herhalde büyük ihtimalle buna hayır kararı veremeyeceğini düşünüyorum ben. İktidar da öyle düşünüyor. CHP'nin hayır kararı da verse, evet kararı da verse zararlı çıkacağını düşünüyorlar. Niye? Evet kararı verirse Kürt seçmenle arasında çok büyük bir problem olacak. Yerel seçimlerde beraber çalışılan Kürt seçmenle problem olacak. Sosyalist seçmenle de problem olacak. Evet derse, hayır derse bu sefer AKP MHP blokunun seçmenlerini yeniden bir araya getirmenin bir bahanesi olarak bu sunulacak. CHP PKK'nın partisiyle tırnak içerisinde beraber iş görüyor diyecekler. Amaçları o komisyonda bir ayrılık çıkartmak. İkinci bir yol nedir? CHP'nin o komisyona girmemesi. CHP o komisyona girmediği zaman ne oluyor biliyor musunuz? 20 milletvekilinin 15'i yani 4'te 3 çoğunluk evet demiş oluyor. İYİ Parti'yi de sayarsak böyle olunca kapatmanın yolu açılmış oluyor. Ama bu da yani bir nevi kapatın, beni bulaştırmayın demek olacağı için CHP de buna asla böyle bir yola tevessül etmeyecektir. O komisyona girip hayır diyecektir. Diğer riski alması daha makul çünkü kendi adına. Peki bu durumda kapatılabiliyor mu? Hayır, kapatılamıyor. Yani 25 milletvekilinin 15'i evet dediği zaman kapatılamıyor. En az 18'inin hatta 19'unun evet demesi lazım. 3'lü 2 çoğunluk için. 19 milletvekilini de bulamıyorlar. Peki Burada amaçlarını söyledik. Yani neyi hedefliyorlar? Bir, İYİ Parti'yi bu bloktan koparmaya çalışıyorlar. Yani muhalefet blokundan İYİ Parti'yi koparmaya çalışıyorlar. Bunu başarabilirler mi? Evet, başarırlar. Böyle bir komisyonla bile başarırlar. İki, CHP'yi iki arada bir derede bırakmaya, mümkünse HDP ile birlikte hareket ediyor görüntüsü sağlamaya çalışıyorlar. Bu da olur mu? Bu da olur. Peki meclis çoğunluğunu nasıl ele geçirmeyi planlayacaklar bu durumda? Bu durumda şunu yapacaklardır arkadaşlar. Tıpkı Enis Berberoğlu, Musa Farisoğlu ve Leyla Güven kararında olduğu gibi mecliste HDP milletvekillerinin önce yargıdan ceza almalarını sağlayacaklar. Zaten birçoğu da aldı bildiğim kadarıyla. Henüz kesinleşmemiş. Hızlı bir şekilde kesinleşmesini sağladıktan sonra meclisten tek tek kararları okuyarak bu milletvekillerinin milletvekilliklerini düşürebilirler. Bunu yapacaklarına dair duyumlar da var kulislerde. Bunu yaptıkları zaman ne oluyor biliyor musunuz? HDP'nin milletvekillikleri tamamen boşaldığında zaten 14 tane de milletvekilliği şu anda boş hali hazırda. Toplamda 70-75 milletvekili için ara seçime gidiliyor. Ara seçimde ne oluyor? Ara seçim olduğu zaman bütün partiler aday gösterebiliyor. Barajı geçmiş bütün partiler aday gösterebiliyor. Bu durumda HDP kendi bölgesinde 35 kadar milletvekili çıkartabiliyor. Oradan boşalacak aşağı yukarı 45-50 milletvekilliği var. Bunun geri kalan 10-15 tanesini AKP alıyor. Batı'da boşalan milletvekillikleri var. İstanbul'da boşalan milletvekillikleri olacak. Ankara'da olacak. Mersin'de, Adana'da, Antalya'da, İzmir'de ola ki HDP'li milletvekillerin vekillikleri düşürülürse buralarda da milletvekili boşluğu oluşacak. Yani buralarda da ara seçim yapılacak. Bu ara seçimlerde de AKP en kötü ihtimalle oradan boşalacak 20-25 milletvekilinin de 10-15 tanesini, belki 12 tanesini kazanabiliyor AKP-MHP bloku. Geçtiğimiz seçim sonuçlarına bakarsak. Böyle olunca ne oluyor arkadaşlar? Bir, AKP-MHP bloku hali hazırdaki milletvekili sayısının üstüne onları koyduğu zaman anayasa değişikliğini referanduma götürme sınırını geçiyor. Yani 360'ı geçiyor, anayasa değişikliği yapıp referanduma götürebiliyor. Anayasa değişikliği için önemli. Belki 40+1'i yapmak için, belki Cumhurbaşkanlığı seçimini tek turda yapmak için, belki Cumhurbaşkanlığının birkaç sefer üst üste seçilmesini önünü açmak için, belki de bunların tümü için kullanılabilir. Başka neye yarıyor bu Ara seçimden gelecek sandalyeler AKP için neye yarıyor? Fiziki olarak AKP'den olası milletvekili istifalarının yerini doldurmaya yarıyor. Yani meclis çoğunluğunu kaybetmemeye yarıyor. Meclis çoğunluğunu kaybetmezlerse erken seçime gitmek zorunda kalmadan ülke yönetebilecekler. Başka ne işe yarar? Bir de psikolojik boyutu gene oluşur. Bir kere mesela HDP'nin milletvekilliklerinin düşürülmesiyle boşalan bölgelerde yapılacak seçimlere öbür muhalefet partilerinin katılması etik durmaz. Katılırlarsa HDP haklı olarak tavır yapar. Katılmazlarsa AKP, bakın CHP HDP lehine seçimden çekildi propagandası yapar. Yani her şekilde kriminalleştirir olayı. HDP'liler de CHP katılırsa o seçimlere, yani CHP'nin milletvekilliklerinin düşmediği, sadece HDP'lilerin milletvekilliklerinin düştüğü yerdeki seçimlere CHP katılırsa AKP diyecek ki HDP diyecek ki ya bakın benim milletvekilliklerimi AKP gasp etti, HDP şimdi oradan CHP şimdi oradan pay almaya çalışıyor. Bu gayri ahlakidir diyecek haklı olarak. Öbür tarafta CHP katılmasa AKP diyecek ki bak bak HDP lehine seçimden çekildiler. Yerel seçimlerin diyetini ödüyorlar diyecek. Şimdi o kadar büyük bir sıkışmışlığa götürüyor ki AKP bu durumda sivil siyaseti. Yani siyaset yapmanın neredeyse imkanlarını kaldırıyor. O zaman ne kalıyor geriye çare olarak? Meclisten tamamen çekilmek bir çare olabilir. Eğer bunları yaparsa AKP. Yani Sine-i Millet bir çare olabilir. Fakat burada da açmazlarımız var. Burada ne var? Mecliste milletvekillerinin istifası kabul edilmezse CHP'nin tekrar meclise dönüşü bir sıkıntı. Dönse bir sıkıntı, dönmese bir sıkıntı. AKP bu istifaları kabul edip de genel seçime değil de ara seçime giderse ki anayasa açık olduğu halde geçmişte Sine-i Millet tartışmaları olduğu zaman AKP'nin yarım hukukçusu var bir tane, mimarı benim bu işin diye övünüyor bir de. Ben yapsam böyle bir başkanlık sistemini herhalde utancımdan sokağa çıkamazdım ama adam mimarı benim diye övünen bir yarım hukukçu var. O yarım hukukçu daha önce ve o yarım hukukçunun da yarısı kadar olan çeyrek AKP hukukçuları televizyonlarda birkaç sene önce, yani CHP Ergenekon döneminde yemin etmeyi reddettiği dönemde Sine-i Millet tartışıldığında demişti ki genel seçime gitmeye yok, ara seçime gideriz.
<coughs> Pardon. Yahu dediler hani ara seçim 30 milletvekili düşerse, o zaman 30 değildi tabii, şimdi 30. %5'i düşerse ara seçim veya bir bölgenin tüm milletvekilleri düşerse ara seçim. Ama meclisin 5'te biri düşerse genel seçim. Hayır dedi, muğlak bir madde var. Biz genel seçime gitmeyiz, ara seçime gideriz dedi. Ara seçime gidip orada da zaten katılamazsın, istifa etmişsin meclisten. Hem meclisten istifa edip hem de meclisin anayasayı takmadan genel seçim yerine ara seçim yaptığı bir dönemde ara seçime giremezsin. O milletvekilliklerinin de yarısını çünkü muhalefet bloku, yani muhalefete muhalefet bloku, iktidar bloku alacaktır. Onu da meşrulaştıramazsın. Yani arkadaşlar öyle bir noktaya gidiyoruz ki AKP iktidardan çekilmemek için, yani iktidarını sivillere devretmemek için, sivil muhalefete devretmemek için elinden geleni yapıyor. Bu o kadar o kadar kötü bir durum ki. Ya seçimle geldin arkadaş, yani seçim yapacaksın, kaybedersen de boynunu eğip gideceksin. Bunu yapmamak için ülkeyi dört bir yandan geriyorlar. Ülkenin yarısını kriminalleştirip terörist ilan ediyorlar. Allah sonumuzu hayretsin. Bu gidiş gidiş değil. İnşallah bu AKP'nin seçimden kaçması çok daha uzun sürmez. Çünkü seçimden kaçtıkça bizim ekonomimiz de bozulacak, belli ki demokrasimiz de bozulacak. Meclis sistemimiz de bozulacak. Zaten bozulacağı kadar bozulmuş ama olanı bile bozacağız. Belli, çok bariz. Ve maalesef bu getirdikleri Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle kendileri de yönetememeye devam edecekler. Halbuki yönetemiyorsan demokraside çare çok basit. Seçime gidersin, yönetebilecek birisi gelir. İnşallah bunu yaparlar. İnşallah erken bir zamanda seçime giderler. Ara seçim gibi ara formüllere tevessül etmezler. Demokrasinin gereği olan seçime gider ve seçimle teslim ederler. Başka türlüsü bizim ülkemizin başına çok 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 büyük belalar açacak. Ekonomimiz mahvolacak. Dış politikamız zaten yolunda gitmiyor. Ya çevre politikalarına varana kadar bu düşmanca tavır artık sürdürülemez. Ne olur bir an önce seçim yapın ve bırakın gidin. Benim söyleyeceklerim bugün bu kadar. Teşekkür ederim.